Evet değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu kabul eylesin. Bütün ibadetlerimizi, taatlerimizi, oruçlarımızı, mukabelelerimizi, teravihlerimizi kabul eylesin. Okuduğum ayet-i kerimelerde Cenab-ı Allah Estağfirullah. فَاِذَا قَضَيْتُمْ مَنَاسِكَكُمْ. Ey müminler, ey Müslümanlar, siz yerine getirdiğiniz zaman menâsikeküm ibadetlerinizi, hususen hac ibadeti olsun, öteki ibadetler olsun, siz onları yerine getirdiğiniz zaman Cenab-ı Allah o nimeti size bahşetti. Hacı oldunuz, oruçlarınızı tuttunuz, teravihlerinizi eda ettiniz, mukabeleleri okudunuz. Bu nimetleri size Cenab-ı Allah nasip etti, bunları yerine getirdiniz. Bunları yerine getirince fezkurullah. Allah'a zikredin, Allah'ı anın. Bu nimeti size bahşeden Allah'ı hep hatırda tutun. Ona zikrediniz. Kezikrikum âbâekum. Nasıl babalarınızı anıyorsunuz, atalarınızı? Bizim ecdadımız şöyleydi, böyle yapmışlardı, şöyle nimetlere nail oldu, İşte babam şöyleydi. Allah buyuruyor ki babanızı nasıl yad ediyorsunuz Allah'ı ev eşedde zikra. Veyahut da Cenab-ı Allah'ı daha şiddetli, daha ileri derecede Allah'ı anın. Babanın verdiği nimet ne ki? Babanın insanları, Allah'ın insanları yanında ne oldu? Ona da Allah vermiş, sana da Allah vermiş Allah Celle Celaluhu. Daha şiddetli, daha ileri derecede Allah Celle Celaluhu'nu zikrediniz. O zaman bize şu anda düşen görev daha çok Cenab-ı Allah'a teslimiyette, daha çok yönelme, Allah'ımıza hamdü senalar şükür ederek Cenab-ı Allah bu nimetleri bizlere lütfeyledi. Allah'ımızdan bizim ricamız, Allah'ımızdan tezellül ve tezarru ile, tevazu ile beklediğimiz ibadetlerimizin kabulünü yapmasıdır. Ya Rabbi sen kabul eyle. Biz aciziz, biz yerine getiremedik. Bizlerin ibadetlerimizde eksikliklerimiz çok. Sen eksiklikleriyle beraber kabul eyle Allah. Evet. Öyleyse bu nimetleri size Allah Celle Celaluhu vermiş. Allah'ı anınız. Fakat ey müminler, durum şöyle de oluyor. Ve minen nâsi men yekûlu rabbena âtinâ fid dünya. İnsanlardan bazıları var ki şöyle derler. Ya Rabbi bize dünyada ver. Ya Rabbi dünyada ver. Ben kılıyorum. Ya benim işlerim niye düzelmiyor ya? Ben sadaka da veriyorum. Niye başım beladan kurtulmuyor ya? Bekliyor. Dünyada bekliyor adam. Yaptığı ibadetlerin karşılığını bekliyor ki dünyada olsun. İnsanlar onu takdir etsin. İnsanlar onu beğensin. Dünyada yaptıklarının karşılığını görsün bekliyor. Hiç ahiret şeyi yok. Hesabı yok. Ahirette bir şey bekleme şeyi yok. Cenab-ı Allah buyuruyor ki onlar insanların bir kısmı var ki derler ki ya Rabbi bana dünyada ver. Dünyada ver onun karşılığını. Ve mâ lehu fil âhireti min halâk. Ahirette ona hiçbir pay, hiçbir nasip yok ona Allah buyuruyor ahirette. Allah muhafaza eylesin. Yaptın ettin, karşılığını bekledin dünyada.
Allah buyuruyor, ahirette ona zerre kadar bir nasip, bir pay verilmeyecek. Ama ve minhum men yekul. Fakat insanlardan şöyleleri de var. Onlar şöyle diyorlar. Yekulu Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Ya Rabbi bize dünyada da lütfeyle, ihsan eyle. Biz aciziz. Biz dünyadaki sıkıntılara da tahammül edemeyiz. Ya Rabbi sen dünyada da bize nimetlerini ihsan eyle, lütfeyle, rızkımızı bol eyle. Bizleri kaldıramayacağımız imtihanlarla imtihan eyleme. Bize dünyada güzellikleri ihsan eyle. Ve fil ahireti hasene. Ahirette de ya Rabbi bize lütfeyle, güzelliklerini, o cennet nimetlerini, kendi cemalini bize lütfeyle. Hem dünyada bizi nasiptar et, hem ahirette. Cenab-ı Allah, veren Allah Celle Celaluhu'dur. Hazine O'nundur. O dünyada da verir, ahirette de verir. Ha biz neyin talibi oluyoruz? Hangi tarafın talibi oluyoruz? Allah Celle buyuruyor ki insanlara bazı bak hem dünyayı istiyorlar hem ahireti istiyorlar. Elhamdülillah. Ya Rabbi bizleri onlardan eyle.
Amin.
Ve minhum men yekulu rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Bir de onların bir endişesi var. Ya Rabbi bizleri cehennem azabından koru ya Rabbi.
Amin.
Bak şu anda Ramazan-ı Şerif'in son 10 günü değil mi? Şu anda hadis-i şerifte ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem?
Son saatler.
Son günleri, bir de son 10 günü, son saatlerindeyiz. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Bak son zamanlara geldik. Cehennemden kurtarmanın günleri bu günler. Cehennemden azat olma günleri Ramazan'ın son 10 günü. Son saniyelerdeyiz. O zaman ne yapacağız? Cenab-ı Allah tedarru ile yalvararak, yakararak Cenab-ı Allah'tan Allahümme ecirna minen nar. Allahümme atik rakabetena minen nar. Ya Rabbi bizi cehennemden azat eyle. Bizi cehennemden sen koru ya Rabbi. Onlar Allah'a cehennemden korunmayı istiyorlar buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Ya Rabbi bizleri de onlardan eyle.
Amin.
Ve minhum men yekulu rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Cenab-ı Allah ulaike lehum nasibun mimma kesebu. Ulaike işte bu kullarım bunlar böyle onlar cehennemden korkuyorlar. Dünyada ve ahirette de mükafat istiyorlar. İşte bu niyazda bulunan kullarım onlar için nasibun mimma kesebu. Kazandıklarından, dünyada yaptıklarından onlara büyük bir pay var ahirette. Elhamdülillah bak oruçlarımızı tuttuk, tutuyoruz elhamdülillah. İbadetlerimizi bak bu kazandıklarından, bu yaptıklarından onlara büyük bir pay var buyuruyor Cenab-ı Allah. İnşallah Allah'ımız hepimizi yaptıklarımız amellerim onun katında makbule şayan olsun. Cenab-ı Allah mükafatını lütfeylesin inşallah. Vallahu seri'ul hisab. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu Allah seri'ul hisab. Hesap görmesi çok süratlidir.
Cenab-ı Allah bütün mahlukatın hesabını bir anda görecektir. Bütün mahlukatın. Bize sorsan gel sen, gel sen, gel sen, gel. Hepsini hesaba, seni şahitleri dinle. Cenab-ı Allah mahlukatı mahşerde onları Arasat meydanına topladığı zaman uzun bir zaman bekleyecekler. Öyle bunalacaklar, öyle sıkılacaklar ki. Çare, biz cehennemliksek cehenneme gidelim diyecekler bu sıkıntıdan kurtarmak için. Ama ilerisinin ne olduğunu tabi bilmiyor. O zaman onlar yalvarıp yakaracaklar. Çare peygamberlere gidecekler. En son Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatiyle onlara hesaba alınacaklar. Cenab-ı Allah onları hesaba aldığı anda bütün hesaplar birden görülecek. Ferikun fil cennet ve ferikun fis sa'ir. Allah'ın gücüdür işte bu. Bu başka bir şeyle, bu akılla bizim şu nakıs aklımızda bu anlatılamaz, anlaşılamaz. Ama Cenab-ı Allah öyle kudrete sahip bir zattır Allah Celle Celaluhu. Onun şanını, onun celaletini, azametini, onun kuvvet ve kudretini, onun cebbar ve kahharını, Allah Celle Celaluhu adlini, her işini hikmetle yaptığını idrak edecek Allah Celle Celaluhu akıl, şuur hepimize ihsan eylesin inşallah. Cenab-ı Allah Ramazan-ı Şerifimizi hepimizi mübarek, hayırlı eylesin. Allah'ımız kabul eylesin bütün taat ve ibadetlerimizi. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.